Günümüz Müslümanları zamanımızın zalimlerini neden destekliyor? Zalimler iyi rol yaptığı için mi? Yoksa Müslümanların cahilliğinden mi? Müslümanların korkaklığından, Müslümanların mücadeleyi terk etmiş olmasından, Müslümanların inanmak istemesinden, çünkü inanmazsa mücadele etmek zorunda kalacak ya, mücadele etmemek için inanmak istiyor. E sen inanmak istersen seni birileri ikna eder. İnanmak istiyorsun zaten. O yüzden de seni birileri ikna edecektir. Çok iyi rol yaptıkları falan da yok. Yani zulümler de ortadadır, konuşmalar da ortadadır. Şimdi mesela bu soruyu soran kimleri kastediyor bilmiyorum ama zalim diyerek e, günümüz Müslümanları bugünün zalimlerini niye destekliyor? Artık zalim dediği kimse hepsinin de hayatı da ortada, yaptıkları da ortada, konuştukları da ortada. Millet bunları görmek istemiyor aslında. Hayatları ortada ama kıyamet gününde bunlar o liderleri suçlayacaklar. Kur'an-ı Kerim bunu anlatırken buyuruyor ki kıyamet gününde diyecekler ki mustadafin, ezilmiş olanlar, halk kesimi, halktan olanlar, müstekbirin olanları, kibirli, mevki makam sahibi, zengin olanları suçlayacaklar. Diyecekler ki ya Rabbi bunlar bizi yanlış yola sevk etti. Onlar da diyecekler ki ya Rabbi biz bunları zorlamadık. Bunların zaten hoşuna gidiyordu. Bizim meydana getirdiğimiz düzen bunların da hoşuna gidiyordu. O yüzden bizi desteklediler, bizi alkışladılar. Desteklemeseydiler, sen bunlara peygamber gönderdin, kitap gönderdin. Onlar kitabın ve peygamberin izinden gitmeyi bıraktılar, bizim izimizden gittiler. Bizi seçtiler. Şimdi de bizi suçluyorlar. Sonra o halk kesiminden olanlar diyecekler ki evet belki bizi zorlamadınız ama bel mekru leyli ve nehar, gece ve gündüz bize tuzak hazırladınız.
Gece ve gündüz tuzaklar hazırladınız. Kimimizi şununla, kimimizi bununla kandırdınız. Gençleri şöyle, yaşlıları böyle. Kadınları şöyle, erkekleri şöyle. Fakiri böyle, zengini şöyle. Herkese göre tuzak hazırladınız. Her balığa göre yem, her balığa göre olta, her balığa göre balıkçı, usta balıkçı hazırladınız ve bizi avladınız. Yalan mı? Yok. Doğru. Öyle yaptılar, evet. Peki kurtulacaklar mı bu mazeretleriyle? Hayır. Bu mazeret onları kurtarmayacak. Bunlar bu tartışmayı nerede yapıyorlar? Cehennemde. Cehennemde bu, bu tartışmayı yapıyorlar. Ya Rabbi bunlar bizi kandırdı. Başımızdakiler bizi yanlış yola sevk etti. Biz çok güzel şeyler anlattılar, bizi aldattılar, bizi kandırdılar. Her şeyi güzel gösterdiler. Aklın yok muydu? İraden elinde değil miydi? Sana kitap gönderilmemiş miydi? Yani insanı şeytan bile aldatamıyor. Şeytan nefse uygun bir şey söylediği zaman insan şeytana uyuyor. Aslında nefsine uygun bir şey söylediği için aslında insan nefsine uymaktadır. Şeytana da değil. Şeytan dese ki damdan aşağı atla, kimse atlamıyor. Ama mesela harama bak dediği zaman bakıyor. Şimdi şeytana mı uydu, nefsine mi? Nefsine. Yani aslında insanlar nefislerine uyarlar ve sağa solu suçlarlar. Bu gibi mazeretler kabul görmeyecek. Herkesin ne olduğu da ortadadır. Ama zalime zalim derse başım belaya girer diye düşünüyor, diyemiyor. Zalime zalim dersem başım belaya girer. Ya da işte o zalimlerin peşinden gitmek hoşuna gidiyor. Çünkü o zalim dedikleri onun nefsine hoş gelen bir düzen kurmuşlar. İşte bütün mesele budur. Yoksa insan başkalarını suçlamakla aslında gerçeği söylemiyor yani. Kendisini suçladığı zaman gerçeği söylemiş olur.